Lat vel Uzza lev ra'aytu Muhammeden gaden leata'anne ala rakbetihi ve lu'affir vecehehu fi't-turab diyor. Lat ve Uzza yemin olsun ki Muhammed'i bir daha görsem burada böyle boynuna basacağım ve yüzünü toprağa süreceğim dedi. Yemin etti Ebu Cehil. Ve Allah'ın hikmeti, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ertesi gün geldi işte namaz kılacak. Tam secdeye gitti sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Cehil ona yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. İşte tam aralarında şöyle bir mesafe kaldı. Elleriyle böyle geriye gitmeye başladı Ebu Cehil. Elleriyle. Elleriyle. Ve döndü. Dediler ki Malek ya Ebu'l Hakem. Neden Muhammed'e dediğini yapmadın? Dedi ki Lat ve Uzze yemin olsun ki ra'aytu beyni ve beynehu khandakan min nar. Aralarımızda böyle ateşten bir handek gördüm ve beni böyle bir şeyler yitti böyle diyor. Böyle. Handakan min nar diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bitirdikten sonra ona bunu anlattılar. Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ دَنَا مِنِّي لَمَزَّقَتَهُ الْمَلَائِكَةُ تَمْزِيقًا عُضْوًا عُضْوًا. Şayet bana yaklaşmış olsa var ya o adam Ebu Cehil, melekler onu paramparça edecekler diyor. Allah koruyor. Ya Allah korudu mu kimse zarar vermez. Ama o zarar verdi mi kimse koruyamaz. Ya işte.